Hz. İbrahim Aleyhisselam çok misafirperver bir peygamber. Mutlaka birilerini misafir ederek yedirir içirirmiş. Bir gün bir mecusi, yaşlı bir mecusi oradan geçerken yemeğe çağırır. Güzel bir sofra kurulmuştur ve işte buyurun başlayalım diye misafirine Hz. İbrahim Aleyhisselam söyler. Mecusi direkt yemeğe başlar. Hz. İbrahim Aleyhisselam da Allah'ın nimetlerini yerken onun ismini anmak gerekir. Bismillah çekeydin ya diye söyleyince ben Bismillah falan bilmem eder. Madem Allah'ın adını anmıyorsun o zaman bu sofradan kalk diye Hz. İbrahim Aleyhisselam o mecusiyi gönderir evinden. Ve hemen Allah-u Teala Hz. İbrahim Aleyhisselam'a vahyeder. Ey İbrahim, o mecusi kulumu ben 70 yıldır beni inkar etmesine rağmen rızıklandırmaya devam ederken sen bir kere mi yemek veremedin diye söyleyince Hz. İbrahim Aleyhisselam yaptığı hatayı anlar. Hemen mecusin arkasından koşar. Gel der. Allah senden dolayı beni azarladı. Gel besmele çekmeden de bu yemeği yiyebilirsin deyince Mecusi bir an şöyle bir düşünür ve der ki ben Müslüman oluyorum. Neden? Bir düşmanı için dostunu azarlayan bir Allah gerçekten vardır ve ben Allah'a iman ediyorum der.
Ya.